While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta My Singing Brainrot oyununu oynayacağız. Oyuna ek açılımı yapacağım ama fazla ekim yok be. <laughs> Neyse, önce ek toplayayım biraz daha. Ondan sonra devam ederiz ek açmaya. Bu arada videoya geçmeden önce önceki videoda bunu göstermiştim ama tekrar göstereyim. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Bu arada videoya geçmeden önce 7. ayın 26'sı 2025'te Blood Moon eventi gelmişti 20.00 yani 8'de. Şimdi ise 8. ayın 1'i 2025 20.00 yani 8'de bu bitti demek mi oluyor ya da ikinci partı mı gelecek bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın bakalım. Neyse, devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi çocuklardan yardım isteyeceğim. Ben oyunda yeniyim, bana bir not ya da ek verin falan filan diyeceğim. Bakalım kimler verecek ya da vermeyecek görmüş olacağız. Neyse bakalım devam edelim. Sizce verecek mi vermeyecek mi yorumlara yazın bakalım. <laughs> Neyse devam edelim. Aha, verecek gibi lan. Jazz A çizgi 08452 eyvallah. İki tane balerina cappuccino verdi. Alalım bakalım. Bu çocuğun verdiği şeyler petler yani biri notlar gelmedi. Önceki çocuğun verdiği de gelmemişti. Nasıl iş lan bu? Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi çocuğa sordum. Çocuk dedi ki önce desert yerini açman lazım dedi ve level 10 olman lazım dedi açmak için. Tamam bakalım hemen yapalım. Level 10 olup geldim. Şimdi ise desert alanını satın alacağım. Hadi bakalım gidelim almaya. Evet açtım. Önce desert yerine ziyaret et diyor. Ettim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şeylerim geldi. Petlerim yani biri notlarım. Bu önceki çocuğun verdiği şey silinmemiş. Oh be. Bu da şimdiki çocuğun verdiği şeyler. Buradan çok basit müzik yerini de göstereyim.
Orası da bu şekilde. Zaten önceki videolarda göstermiştim nasıl çalıştığını. Tekrar göstereyim mi? Hadi göstereyim. Böyle rastgele koyacağım. Falan filan işte. Neyse bakalım devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Blood Moon eventi başladı. Hadi bakalım güzel bir şeyler yakalarız umarım. Aha, Mythic Egg geliyor. Oha oğlum, gelen egg'e bakın be. Splinter Egg, Mythic, Blood Moon hali 1.4 milyara alınıyormuş. Vay be, alamıyorum ama param yok o kadar. Neyse devam edelim. Fossil Egg, Legendary, Blood Moon hali 120 milyon. Bunu da alamıyorum be. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim. Bunu alabiliyorum, Rock Egg 700k. 5 dakika sonra açılacakmış. Tumble with Egg Rare Blood Moon hali 6 milyon 300 bin. Bunu alamıyorum. Boost Egg Uncommon Blood Moon hali 2 milyon 100 bin. Aynı şekilde bunu da alamıyorum. Neyse bakalım devam edelim. To Georgiet Egg Common Blood Moon hali 350 binle alınıyor. Şu anlık almayacağım ama sanki ileride alacağım gibi, çünkü fazla param yok. Neyse. Aynı şekilde bir tane daha gelir gördüğünüz gibi. Neyse bakalım devam edelim. Sizce ne çıkacak, yorumlara yazın bakalım. 10.000 dolar geldi. Hay be. Önceki videoda da aynısı geldiydi. Şimdiki videoda da aynısı geldi. Neyse devam edelim. Fossil Egg Legendary 30 milyon. Aynı şekilde bunu alamıyorum. Neyse bakalım devam edelim. Bence bu çocuğa yazmakla uğraşmayalım. Vermeyecek gibi belli zaten. Neyse bakalım devam edelim. Bakalım bundan yardım isteyeceğim. Yardım edecek mi? Sizce verecek mi vermeyecek mi, yorumlara yazın bakalım. <laughs> Neyse devam edelim. Aha, vermeyecek gibi bu. Neyse bakalım devam edelim. Bakalım çocuğa oyunda yeneyim diyeceğim. Yardım edecek mi göreceğiz. Sizce verecek mi vermeyecek mi, yorumlara yazın bakalım. <laughs> Neyse devam edelim.
Ve bu arada oyundaki birisi Emir Kaan server lag'ı bastı. Server lag'ı 2x oldu. Şuradan da göstereyim ama ondan önce Forever Pack'imdeki bedava şeyi alayım. Mora server lag 2x 4x olması için 399 Robux ver diyor. Gördüğünüz gibi neyse bakalım devam edelim. Çocuk soru işareti attı ve I am French dedi. Yani ben Fransızım mı dedi. Ne dedi sanırım. Neyse bakalım. Ve bu arada Blood Moon eventi başladı tekrar. Neyse bakalım devam edelim. Gördüğünüz gibi EWN A çizgi 991 çocuğu bir patapim verdi. Eyvallah. Neyse bakalım devam edelim. Bu arada Türk çocukları Fransız çocuğuna Türkçe konuşuyorlar. Fransız çocuğu da Türk çocuklarına Fransızca konuşuyor. Olaya bak be. <laughs> Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi çocuğun haline bakın. <laughs> PT yani bir nota biniyor gibi gözüküyor. Neyse bakalım devam edelim. Gördüğünüz gibi oğlum EWN A çizgi 991 çocuğunun verdiği bir pata bin gitmiş be. Desert yerinde olduğum için mi gözükmüyor acaba? Grassland yerine gidelim. Hayır, burada da gözükmüyor be. Bir pata binim gitmiş. Yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim. Bulut mu spini yapalım. Hadi iyi bir şey çık. Haydi be. Of be. 10.000 dolar çıktı gene. Neyse devam edelim. Şu ekleri açıyorum. Hep kötü şeyler çıkıyor be. Oğlum hep mi aynı şey çıkar be? Neyse devam edelim. Angelegini aldım gitmeden. Bombini çıktı. Tralero çıktı. Görmüş olduğunuz gibi tipler bu şekilde. Ve bu arada her bölgede kendi farklı paraları birikiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Kirillikalika, Don Don Satur, Traleritos, Orangutini, Kirillikalika çıktı gene. Bu normal hali. Tralaleritos çıktı gene. Bu normal hali. Diğerleri bulut mun hali. Neyse bakalım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.